E, bebeğimizin odasını hazırlarken özellikle e, güneş alan, e, çok rahat havalandırabileceğimiz bir odayı tercih etmekte yarar var. Mümkünse kuzey tarafı değil daha güney tarafında olan bir odayı tercih etmek hani ısı açısından da önemli. E, odasının ısısı, e, şimdi yeni doğan bir bebeğimiz olduğunda hepimizin korkusu bebeğimiz üşüyecek. Yaklaşık e, oda ısısı on sekiz ile yirmi yirmi iki derece içi olması yeterli. Ama bebeğimiz prematüre ise bir miktar daha, bir iki derece daha ıs-, ısısı miktarını arttırabiliriz. Onun haricinde yere eğer bir halı koymak istiyorsak koyduğumuz halının anti alerjik bir halı, bebeklere özel bir halı olmasını tercih etmekte yarar var. E, oda eş, ko-, e, bebek odası mobilyaları ve, e, aksesuarlarını, e, mümkünse bebek doğmadan bir, bir buçuk ay önce eve gelmiş olması için yaklaşık, e, son iki ayda bunu, e, siparişini verip eve gelmesini sağlamak, e, gerekir ki ne kadar da hani oda, bu ürünlerin hepsi bebek dostu ürünlerle, boyalarla boyansa da belli bir kokusu olacaktır. E, bu odayı havalandırıp, e, o kokunun ortadan kalktıktan sonra bebeği o odaya kabul etmekte de, e, yarar var. Seçilecek boyaların da yine kokusuz olan, e, tarzda bir boya olmasına dikkat etmek gerekir.